on iki yıllık bir evliliğin ardından anladık ki annenle ayrı dünyaların insanlarıyız. Yani daha doğrusu annen anladı. Ben bir gün böyle işten telaşla dönünce süpürgeyi park etmeyi unutmuşum. O da böyle yemek masasının üzerinde böyle dönerken görünce annem bir... Aman canım neyse geçmişe mazi. Ayşegül'cüm kızım hiç endişelenme. Zamanla bu duruma alışacaksın. Bana ihtiyacın olursa iki yüz seksen beşinci sayfadayım. Hı?
Beş as. Ben kazandım.
Hile yaptın. Asıl ben kazandım. Bende de beş as var.
Esas sen hile yaptın.
Hayır, sen hile yaptın.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır sen.
Babamla konuştum. Sonra oturup düşündüm. Galiba siz haklısınız. Ben diğer kızlardan farklıyım.
Nihayet anladın.
Tamam, o zaman hemen eğitimine başlayalım. İşe önce en basit sihirden başlayalım. Transformasyon.
Evet, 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 evet.
Yani dönüştürme. Gel bakalım Ayşegül. Şimdi herkes yerini aldı mı? Ders bir. Elmadan armut yapma. Şimdi Ayşegül, tamamıyla elmaya konsantre ol. Parmağını şöyle çevir ve onun armut olmasını iste. Hadi dene. Eh, o da meyve, bu da meyve. Yani yaklaştın sayılır. Kesin başaracaksın. Hadi bir daha dene. Hmm.
Yok, ben bu işi başaramayacağım.
Sahip olduğun sihirli güçleri kontrol etmeyi zamanla öğreneceksin Ayşegül. Bozma sakın moralini.
Ayrıca fena mı? Sayende bol bol muz yiyoruz.
Yok. Ben bir kez daha deneyeceğim.
Mm-mm. Küçük hanım, yarın okulum var. Hadi bakalım yatağa.
Okul mu? Hayda. Sihirli güçlerim var. Hala okula mı gitmem lazım?
Evet.
Ama bu haksızlık. Of. Ya da... Acaba diyorum. Huliki Hoca'yı bir armuta döndürürsem. E birkaç günlüğüne okulda dersler boş geçsin.
Hı?
Sakın ha. Bundan sonra parmağını böyle birine doğrultup böyle çevirmek yok.
Hı? Hı?
Ne olur ne olmaz.
E sen de bana doğrultup çeviriyorsun.
Ama benimkinin <laughs> emniyet kilidi kapalı tatlım. Hadi bakalım yatağa. İyi geceler.
İyi geceler.
Size de iyi geceler.
Afiyet olsun.
Hmm.
Ah, ah, ah. Belim. Günaydın.
Günaydın, Ayşegül.
Günaydın.
İyi uyudun mu?
İyi uyudum da kötü uyandım.
Canım benim. Muz ister misin?
Hayır.
Aa, muzlu pasta?
Hayır.
Ballı kaymaklı muz.
Hayır.
O zaman şimdi getirdiğimi reddedemeyeceksin. Muzlu süt.
Hadi Ayşegül, okula geç kalacaksın.
Kalmam ki. Nasılsa sihirle zamanı geri alabilirim.
Aa, işte onu yapamazsın.
Niye?
Çünkü öyle bir gücümüz yok. Her şeyi yapabiliriz ama zamanı geri alamayız.
Şaka yapıyorsunuz.
Yo, çok ciddiyiz.
Eyvah, okula geç kaldım.
Ha, bir de selülitleri yok edemeyiz. Of of. Selülitleri yok edemem. iki yüz elli yaşına geri dönemem. Ne anladım ben bu süper güçlerden?
Ayşegül. Dur dur. Bak süper bir espri buldum. Şimdi ben kapıyı çalıyormuş gibi yapacağım. Sen de bana kim o diyeceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tak tak tak.
Kim o?
Kaya.
Hangi kaya?
Çankaya. <laughs> Nasıl güzel değil mi?
Sana ya.
At at.
Ceren, nereden buluyorsun böyle soğuk esprileri?
Ha. Şimdi benim babamın bir arkadaşı var. Eski mi o? O getiriyor. Aa, onun bir de oğlu var. Ama o eski mi o değil. Yeni mi o?
Kafalara dikkat. Aferin sana.
Ay kızlar gördünüz mü tam isabet.
Yuh ya.
Ay Selim aynısından bir tane daha atsana.
İyi misin Ayşegül?
İyiyim. Aman canım yok bir şey. Betona top çarpınca betona bir şey olmaz ki.
İyisin değil mi?
Tamam geliyorum.
Oğlum hadi yürü, antrenmana geç.
Hadi abi hadi.
Yemekte bulurum seni, tamam mı?
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi hadi.
Ay şunun saçına bak ne çirkin.
Aman. Hiç anlamıyorum şu tarihten. Olmuş bitmiş olaylar bize ne yani?
Aman boş ver. Bak ben şimdi espriyle senin moralini yerine getiririm. Sana bir soru. Geçen gün evde oturuyorum. Bak bak iyi dinle. Kapı seksen defa çaldı. Kim geldi?
Kim geldi?
Gına geldi.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Sırtın nasıl?
Biraz ağrıyor.
Ya kusura bakma. Arkadaşlarla şakalaşıyorduk. Cenk aniden eğilince de...
Boş ver, önemli değil canım. Olur böyle vakalar.
Bir dahaki sefere Ayşegül topu yakalar.
Tabii.
Ceren'le tanışıyor musunuz?
Okulun en esprili kızı.
Ayıptır söylemesi, benim okulda lakabım Klima Ceren'dir. Vallahi burada espri yapsam spor salonunda nezle olursun. <laughs> Ya.
Ama biz hala tanışmıyoruz.
Ben Ayşegül.
Ben de Selim.
Ne haber Selim? Bak hiç itiraz istemem. Cuma akşamı doğum günüm var. Kesin geliyorsun.
Cuma akşamı.
Ya lütfen.
Olabilir aslında. Yapacak bir işim yok. Gelirim.
Harika. Herkes orada olacak. Yani eli yüzü düzgün herkes. Ha Selim, senin burada ne işin var? Canın sıkılmıyor mu? Gelsene bizim masaya.
Başka zaman gelirim.
Ya hadi lütfen gel.
Oturdum artık.
Iy, iyi sen bilirsin. Ben kaçtım o zaman. Aa, aa, aa. Çok özür dilerim.
Yeter ama bunu kasten yaptın değil mi?
Sıkıyorsa kanıtla.
Yok dayanamayacağım artık. Burama geldi. Bana bak. Sana diyorum.
Tuğçe. Tuğçe nerede?
Ee, bilmem.
İyi misin?
İyi misin?
<laughs> İyiyim.
İyi.
Hı, ben size çikolatalı pasta yerine muzlu pasta göndereyim. Tabii canım, hem de yarı fiyatına. Aha, yirmi dakika içerisinde elli tanesi hazır. Tamamdır. Abla yaz yaz bitiremedin. Gören de bilimsel makale yazıyorsun sanır ha.
Köşe yazısı yazmak ciddi bir iştir Selda.
Bravo. Bülent Ersoy, jüri koltuğunda siyah bol dökümlü elbisesinin üstüne taktığı parmak kalınlığındaki inci pırlanta kolyeyle muhteşemdi. Bak nasıl aydınlandım abla. Ah bak ben de gelirken muz getir diyecektim. Ne zamandır yemiyoruz.
Sihirli güçlerim olmasından nefret ediyorum.
Niye?
Çünkü okulun en popüler kızını bir muza çevirdim.
Niye?
Çünkü bana yapmayı öğrettiğiniz tek şey bu.
Neyse, Ayşegül yaptığı sihirleri sabitleyemediği için geri çevirebiliriz. Okulun en popüler kızına dönüş.
Neredeyim ben? Ne işim var burada? Niye geldim ben senin evine? Bunlar da kim?
Ee, Tuğçe hani... Hani ders çalışmaya gelmiştin ya.
Hayatta ben sana geleceğim. Ölsem gelmem. Bana bak, sen bana bir şey yaptın. Beni bir yere gönderdin. Hatırlıyorum. Böyle meyve kokulu tropik bir yerde.
Tuğçe özür dilerim. İnan istemeden.
Sen var ya sen, sen hayatımda gördüğüm en ucube, en tuhaf, en manyak yaratıksın. Ve de bunu bütün okula anlatacağım. Herkes öğrensin senin ne kadar manyak bir kız olduğunu. Bir daha insan içine çıkamayacaksın. İmdat!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.